Zaman sordu, gökyüzü cevapladı. Her doğum gibi her kayıp da bir haritayla başlar. Her yalan bir gezegenin gölgesine saklanır. Sanmayın ki sadece tanıklar konuşur. Sanmayın ki deliller hep yerde aranır. Gökyüzünde kusursuz bir matematikle yazılmış bir dosya var. Fail malum. Kayıplar, cinayetler, sır perdesi ardındaki gerçekler. Ben o haritayı okuyorum.
Merhaba, yine gündemimizde bir bavul cinayeti var ve maalesef ve gerçekten çok üzücü. Münevver Karabulut'u andıran yine o dönemde yaşadığımız toplumsal acıyı, kolektifteki kayıp duygusunu, kadına olan şiddeti tekrar ve tekrar hatırlatan gündemin son bombası olan bir bavul cinayeti. Kimden söz ediyorum? Rahmetli Ayşe Tokyaz'dan. yirmi iki yaşında
Bir öğrenci olan Ayşe Tokyaz'ın acımasızca öldürülmesi ve ardından bir bavula konularak, üstelik evde bekletildikten sonra bir bavula konularak bir yol kenarına bırakılmasıyla alakalı olan cinayetten söz ediyorum. Kan donduran, şeytanın bile aklına gelmeyecek olan ama yine bir erkeğin kadına yaptığı şiddetle alakalı maalesef yine bitmeyen bir gündemimiz söz konusu. Allah rahmet eylesin ailesine, ikiz kardeşine ve zannediyorum bir abisi var. Allah'tan sabır diliyorum. Evlat acısı Allah göstermesin, Allah saklasın. Çok çok zor bir iş. Dayanılması en zor acı. Allah rahmet eylesin. Yattığı yer acıtmasın. Benim de iki kızım var. Allah saklasın. Bu konu, bu olaylar, bu cinayetler, kadın cinayetleri elbette ki erkek evlatlar çok değerli ama kız evlatları olan anneler için bambaşka bir yara sebebi ve hala ve hala önlemini alamadığımız, alınamayan cinayet suçlularının sokakta elini kolunu sallayarak dolaştığı iç güvenlik sorunu olan bir memlekette yaşıyoruz. Ayşe Tokyaz yine birlikte olduğu, belki de hayırdan anlamayan, yine daha önce buna benzer cinayet vakalarıyla suçlanmış olan eski kolluk kuvveti memuru olan bir kişi tarafından, Cemil Koç tarafından öldürülmüş yirmi iki yaşında gencecik bir kızımız.
Kolluk kuvvetlerinin de içinde tabii ki maalesef buna benzer kirli polis dediğimiz bir sınıflandırma var ki e, polisler, kolluk kuvvetleri bu ülkenin can damarı, hepimiz için çok önemli insanlar. Elbette ki bu münferit bir olay, genelini ilgilendirmeyen bir olay. Eminim ki polisler de kendi aralarında bundan dolayı hicap duymaktalar, üzüntü duymaktalar. Bu bambaşka bir konu. Ayşe Tokyaz cinayetinin genel olarak seyrine, bunun astrolojik göstergelerine bakıyor olacağız. Bundan sonraki çekecek olduğumuz videolarda yine bu şekilde devam ediyor olacak. Bir kriminalitenin astrolojik olarak raporu nedir, göstergeleri nedir? Bu arada bana gelen mesajlarda Veli Eren'le, hala kayıp olan Veli Eren'le ilgili harita açar mısınız gibi bir istekte bulunulmuş. Evet, bunu dikkate aldım. Bundan sonraki videolarda bunu değerlendiriyor olacağım. Şimdi bu olayın tamamıyla astrolojik göstergesine birlikte bir bakış atalım. Sanılan ölüm günü, yani tespit edilmiş ve üzerinde konuşulmuş olan ölüm gününe geldiğimizde dokuz Temmuz gecesi düşünülmekte. Ben de ortalama olarak yirmi üç gibi bir saat aldım. İstanbul'da gerçekleşmiş maalesef. Vahim, çok üzücü, yürekleri dağlayan olay. Bu görünen o ki bir dolunay cinayeti. Çünkü dolunaya doğru giderken gerilimin yüksek olduğu bir süreçte işlenmiş bir cinayet gibi durmakta. Dolunaylar buna benzer olayları ortaya çıkarır. İçimizdeki vahşet duygusu, diğerini öldürme, diğerini yok etme, diğerine hakim olma gibi kaotik dürtüleri harekete geçirir. E, bu dolunay da Oğlak dolunayıydı. Oğlak dolunayları, dolunayları zaten böyle karamsar, depresif, sıkıcı, baskı yaratan bir atmosferi verir. Sevmediğim dolunaylardan biridir. Üstelik bu dolunayın yöneticisinin retro olması ve aynı zamanda Neptün'le kavuşumda hala olması, yani bir derece orb var ama bunu biz yine kavuşum olarak değerlendiriyoruz. Bu da atmosferi daha da ağırlaştıran bir zaman kalitesini vermekte. Aynı zamanda Mars'ın güney düğümüne doğru ilerlemekte oluşu kayıp enerjisini de vermekte. Var ola gelen bir ilişki var aralarında. Hatta aileler, ailelerin tanışması, evliliğe doğru giden bir ilişki söz konusu.
E, yani yeni taze bir ilişki değil. E, bu anlamda ikilinin, yani gökyüzüne baktığımızda ikilinin bir erkek ve bir kadın olarak baktığımızda aralarında belirgin olarak bir gerilim olduğunu, hatta burada bazı kafa karışıklıklarının olduğunu da nereden anlıyoruz? Mars'la Venüs'ün arasındaki kareden anlıyoruz. Mars'ın güney düğümüne doğru gidiyor oluşu, dediğim gibi burada kayıp enerjisini aktive etmiş vaziyette ve bu dolunayın kaosuyla birlikte işlenmiş bir cinayet. Belirgin bir şekilde bunları zaten görebilmekteyiz. Hemen akabinde rahmetli Ayşe Tokyaz'ın e, valizle maalesef taşınma gününe baktığımızda e, internet bilgisinde kayıtlarda on bir Temmuz bir otuz gece bir otuzu göstermekte. E, burada e, artık Dolunay'ın aktivasyonu kendisini belirgin bir şekilde göstermiş, hatta Dolunay gerçekleşmiş, e, bir derecede ilerlemiş vaziyette. E, demek ki agresyon yükselmiş maalesef. dokuz Temmuz gecesi, belki de on Temmuz'a bağlayan gece e, Ayşe Tokyaz e, Cemil Koç tarafından öldürülmüş e, ve gördüğünüz gibi e, bir gün kadar da aşağı yukarı bir gün kadar da evde bekletilmiş vaziyette. Bu daha da acı verici bir durum açıkçası. Şimdi haritadan baktığımızda dediğim gibi dolunay gerçekleşmiş vaziyette, artık e, hani olan olmuş ve bunun üzerinden e, katil Cemil Koç harekete geçmiş. E, baktığımızda e, belirgin olarak yani bir otuz civarında üç dokuz hattını, yani yolda olmayı, taşıtla taşınmayı veren kombinasyonlar çalışıyor. Ee, yine giderek Mars'ın güney düğümüne e, yaklaşıyor olması da burada e, etken. E, Uranüs efekti var. E, Uranüs efekti belki de hiç beklenmeyecek şekilde bir gerilimin ortaya çıktığını e, ve bu gerilimin e, yönetilemeden, e, yönetilemeden çünkü orası tam bir muamma. Zaten Satürn Neptün burada e, bu olayın muamma kısmını göstermekte. E, gerilimin örtülemeden, ani beklenmedik bir şekilde yükselen tepkilerden kaynaklı olarak Dolunay burada çok çok önemli. Dürtüsel tepkiyi verir. E, ortaya maalesef böyle bir sonuç çıkmış, çıkmış vaziyette. E, bulunduğu güne baktığımızda o da yine internet bilgisi olarak on üç Temmuz e, saat iki, gece ikiyi göstermekte. Artık belirgin bir şekilde dolunay vakti geçmiş, ay kovaya doğru ilerlemekte. Ay burada çok önemli e, ve onuncu evde bir şeylerin açığa çıkmasıyla alakalı gördüğünüz gibi çalışmış ve aynı zamanda Venüs'ün Aldebaran hattında olması bu olayın ortaya çıkmasındaki en önemli etkilerden biri açıkçası.
Ee, yine e, tepe noktasında, ayın tepe noktasında olması olayı ışıtan e, bir döngüyü getirmiş bize ve e, yol kenarına konmuş olan e, rahmetli Ayşe Tokyaz bir bavulun içerisinde bulunmuş. Ve burada bir aktarma da var e, hikayede, yani iki arabanın e, kullanılması gibi bir durum da var. Burada araçlarla alakalı olarak ikizler ve yöneticisi Merkür olarak da bakılabilir. O noktadan da e, çıkabilir. Bu konuyla ilgili ilk incelediğimde açtığım Horary haritası gerçekten ilginç. E, Horary'yi bu bakış açısıyla kullanıyor olacağız. Kriminal e, Horary olarak kullanıyor olacağız. Şimdi buna bir e, bakış atalım. Tamamıyla bir durum okuması noktasında baktığımızda zaten haritanın A S C açılışında kambalik bir e, durum söz konusu. Bu yıkımı, ölümü, e, ağır bir atmosferi, ağır bir vakayı, cinayeti getirir. E, akrebin en zor sabitlerinden birisidir. Haritanın açılışı e, bunu vermekte. Aynı zamanda soruyu soran ben olduğum için Ayşe Tokyaz'ın cinayetiyle ilgili durum okuması diye baktığımızda Ayşe Tokyaz'ı on birinci evden almalıyız. Burada Ayşe Tokyaz'ın olduğu noktada gördüğünüz gibi gerilimi yükselten, aynı zamanda eril ilkeyi anlatan e, Mars e, ve Güney düğümü burada yan yana. Ayşe Tokyaz'ı anlatan e, evde Güney düğümü olması yine e, kaybettiren enerji ve kadersel bir döngüyü e, belirtmekte bize. Yöneticilik noktasına baktığımızda Merkür'ün Aslan'da Dupe'de olması, e, manipülatif bir etki altında kalmayı ve on ikinci evde olması, girdiği, kendi isteğiyle girdiği, nişanlısının evine girdiği evde esir olmayı, burada esir edilmeyi, izole altında olmayı vermiş vaziyette. Hem güney düğümü Mars kavuşumu, güney düğümü burada olması ve Merkür Retrosu'nun on ikinci evde olması burada zaten Ayşe Tokyaz'ın Ayşe Tokyaz'ın öldürüldüğüyle alakalı olarak, yani bilinçli bir şekilde yapıldığıyla alakalı olarak yalnızca şu Merkür Dupe'den kaynaklı olarak bile bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Çünkü on ikinci evde bir, yani Ayşe Tokyaz'a göre on ikinci evde olan bir göstergeden, onu temsil eden bir göstergeden söz ediyoruz. Nişanlısı olduğu için e, bir yılı geçmemiş bir ilişki olduğuna dair anlatımlar söz konusu. Buradan beşinci eve geldiğimizde üç, dört, beş. Beşinci eve geldiğimizde plütonik bir etkiyi görüyoruz. Burada Cemil Koç'u temsil eder. E, Plüto, e, Plüton'un Altair e, sabitinde ve e, retroda olması tabii ki yine yıkıcı bir enerji ve aynı zamanda planlanmış, yani belli bir noktadan sonra hani, planlanmış bir e, senaryoyu da bize vermekte. Yöneticiliğine baktığımızda Satürn Koç, Neptün Koç'a e, bakmalıyız burada. Yanlış alınmış karar, dürtüsellikle alınmış karar, e, burada kerp enerjisini görüyoruz. E, yanlış seçimlerle alakalı olarak hareket etmeyi e, vermekte ve e, bu hikayenin, bu senaryo, maalesef bu üzücü senaryonun e, bazı belirsizlikleri de olduğunu, e, bu kişinin e, bazı çekinceleri de olduğunu Neptün'den kaynaklı üstünü e, örtmeye çalıştığı bazı durumları olduğunu da buradan anlayabiliyoruz ki zaten geçmişi de e, karanlık. Bundan önce belirgin olarak e, yabancı asıllı e, bir kadının e, cinayetiyle alakalı zaten hüküm verilmiş ama nedense bu hüküm uygulanmamış. Ondan önce de bir vakası olduğu e, düşün, görülmekte. E, zaten haberleri takip ettiğinizde bunu siz de görüyor olacaksınız. Dolayısıyla kişiyle alakalı hala belirsizlik veren, belirsiz konuların ve e, sürekli olarak bir saklanma, üstünün örtülmesi, ortaya çıkmaması üzerine bir çabası olduğunu e, bu kişinin görmekteyiz ve tamamıyla yanlış bir kişi. Şimdi onun noktasından baktığımızda gördüğünüz gibi burası taşıt evi, e, taşıtla aktarılma ve hareket halinde olma ve zihinsel olarak e, bir karmaşa, kafa karışıklığını da burada vermekte. Demek ki e, üzerinde uzunca konuştuktan, plan yaptıktan sonra, çünkü ev falan boyanmış bu süre, e, bu süre içerisinde, e, onun zihin bölgesini gösteriyor. Aynı zamanda taşıtla aktarımla alakalı da bize bu üçüncü ev e, fikir vermekte. Ee, diğer taraftan, diğer taraftan Ayşe Tokyaz'ın e, evleneceği kişi noktasına baktığımızda yine onun yedinci evine düşüyor. E, maalesef e, onun için gerçekten çok vahim bir e, seçim olmuş. Ama anlaşılan o ki e, <clears throat> Cemil Koç daha önceki olaylara baktığımızda yalnız ailesinden uzak e, kadınları seçmekte. Hani belki de şu görüntüden dolayı, şu görüntüden dolayı e, gün yüzüne ortaya çıkmamış e, başka kadın kurbanları da olabilir. Belki de bir ihtimal karşımızda bir seri katil profili de olabilir.
Çünkü kendisi eski kolluk kuvveti ihraç edilmiş e, bir polis, ihraç edilmiş bir polis, tekrar üstüne basarak söylüyorum. E, kirli polis dediğimiz sınıflandırmada, yani bir delili örtmek nasıl olur, e, bir işte cesetten nasıl kurtulunur, buna benzer her şeye de hakim olan bir e, kişilik var karşımızda. E, bu savımı e, ayrıca değerlendirmek isterim. Önümüzdeki süreçte bağlantılı olarak bir gelişme olursa bununla ilgili ayrı bir video çekmek isterim açıkçası. Ama daha önceki olaylarla da birleştirdiğimde ve burada bir retro döngüsü olduğuna, yani bu işin tekrarının da olabileceği ve gizemlerinin e, olabileceği, hala belirsizliklerin ortaya çıkmamış bir hikayesi olabileceğiyle alakalı burada e, bir tezim var açıkçası. E, ve e, dediğim gibi Ayşe Tokyaz'ın, rahmetli Ayşe Tokyaz'ın yedinci evine düşüyor. Eş adayı olarak da burada kendisini göstermekte. Ayşe Tokyaz'ın bu haritaya göre e, ölüm noktasında Şiron ve Eris var. Yani bu zaten yeterince açıklayıcı. Merkür'ün yine on iki retroda ve on ikinci evde olması da açıklayıcı. Ölümle alakalı e, e, acı çekmiş, tabii ki acı çekmiş olabileceğini e, buradan gözlemleyebiliriz. Baş bölgesine zaten yüzünde kırıklar olduğuna dair de e, ifadeler var. Baş bölgesine alınmış bir darbeden, belki bir münakaşadan kaynaklı olarak çıkmış e, bir etkileşim var. Bu baş bölgesinden alınan e, acı verici bir darbeyi de e, göstermekte, anlatmakta bize. E, diğer taraftan ayın pozisyonuna her zaman bakmak vaziyetindeyiz. E, Ay ve Uranüs'ün yan yana oluşu yine beklenmeyen bir şekilde gelişmiş olan e, bir süreci anlatmakta. E, ve aynı zamanda kendi içinde belirsizlikleri var. Yani bu, bu senaryonun eksik tarafları var ve gün yüzüne çıkmak zorunda. Çünkü Cemil Koç'un dediğim gibi bu ilk durumu değil, ilk, ilk vakası değil, ilk olayı değil. Zaten buradaki ikizler de bu tekrarlamayı verir vaziyette, maalesef verir vaziyette. Bu açıdan e, baktığımızda da e, bir münakaşa olabileceğini e, ve bunun ardından gelişebil-, gelişen e, çok ciddi gerilimli bir olayın gerçekleşebileceği, gerçekleşmiş olduğuna dair de bize bir emare bırakmakta. Ama dediğim gibi açıklanması gereken çok önemli e, bir senaryo var burada. Cemil Koç çünkü daha önce susma hakkını kullandıktan sonra ifadesini değiştirmiş. Daha da çok ifadesini değiştirir açıkçası. Benim burada gördüğüm tamamıyla e, bu.
Peki Cemil Koç'un yardım aldığına dair işaretler nedir? Cemil Koç burada şu evden yola çıktığımızda işbirlikçileriyle alakalı onunla birlikte toplamda altı kişi tutuklanmış. Bakın şurada bir destek görüntüsü var ve burada Hades'in varlığı bunun gayet de sonrasında plan, planlandığını ve bu plan dahilinde e, şu yengeç aktivasyonundan kaynaklı olarak e, güçlü bir duruş çünkü burası. Hades'iydi, işte Kronos'uydu ve Güneş'in burada olması. Zaten burada e, Güneş'in de e, manipülatif etki altında, Horary kuralına göre e, Güneş'in de Hades'ten kaynaklı olarak manipülatif etki altında olduğunu, yani yine e, organize kötülükle karşı karşıya olduğumuzu bize göstermekte. Zaten e, kameralara da, videolara, kayıtlara da, e, kayıtlarda da olan bir görünüm bu açıkçası. E, benim burada üzerinde durduğum e, Cemil Koç'un öncesi de olduğu ama öncesinde saklı gizli başka işlerinin de olduğu, e, ölümle alakalı, özellikle kadınlarla alakalı e, bu savunun arkasında duruyorum. E, önümüzdeki günlerde haberleri takip ediyor olacağım. Dediğim gibi eğer tekrar bir e, ifade değişikliği ya da ortaya çıkan bir durum olursa bununla ilgili tekrar bir video çekiyor olacağım arkadaşlar. E, maalesef e, üzücü, gerçekten çok üzücü, yürek parçalayıcı bir hal ile karşı karşıyayız. Benim tahminlerime göre, çünkü Ayşe, rahmetli Ayşe Tokyaz'la ilgili e, bir e, işaret yok. E, zannediyorum ölümünün, vefatının ardından e, kişisel hesapları kapatılmış vaziyette. Benim gözlemlediğime göre, işte ölüm gününe göre e, yine afaki olmakla birlikte hani yirmi iki yaş döngüsünde olmasından e, ve diğer e, kombinasyonlara baktığımda yani yirmi altı Aralık civarı, iki bin ikinin sonu ya da iki bin üçün başı gibi doğmuş olmalı. E, ölüm günüyle ve ölüm şekliyle bağlantılı e, baktığımda e, ölüm gününü de yine e, bu tahmini doğum tarihinin üzerine koyduğumda aşağı yukarı şöyle bir tablo çıkmakta. E, burada tabii ki Mars'ın e, ve Venüs'ün durumu hiç de parlak değil. Burada bir Zuben Elgonubi e, etkisi görmekteyiz gördüğünüz gibi. E, ve iki sekiz hattında çalışan bir aktivasyonu var maalesef. E, ve plütonik bir e, döngüde doğmuş e, Ayşe Tokyaz. Yani üç aşağı beş yukarı Plüto yay kuşağıdır. Orası çok değişmez tahminimce. E, Gökyüzünden aldığı etki dolunayda e, gerçekleştiği için, işte Oğlak dolunay olduğu için Güneş'i burada etkilenmiş olabilir. Şiron bu noktada çalışmış olabilir. Şu hatta bize bazı şeyleri e, söylemekte. Yani akrep sembolizması haritasında bir yerlerde muhakkak çalışıyordur. Allah rahmet eylesin. Yani tahminidir tabii ki bu. Dediğim gibi elime ulaşmış kesin bir bilgi yok. E, acı da çok taze olduğu için e, aileye de ulaşabilmiş değilim. E, yani benim buradaki derdim en ufacık bir faydam olursa gerçeklerin ortaya çıkmasında ve ciddi ağırlaştırılmış ceza almasında en ufacık bir faydam olursa e, ne güzel derim. E, vesil, buna vesile olmak e, benim içime de su serper açıkçası. Şimdi e, sanılan ölüm günü, yani doğum ölüm saatiyle de alakalı tabii ki elimde keskin e, bir durum yok. Bununla bağlantılı olarak e, baktığım e, doğum tarihi bir tek Reyhanlı'da doğduğunu ve yirmi iki yaşında olduğunu e, biliyoruz internet üzerinden. Yani elimizde üç aşağı beş yukarı şöyle bir döngü var. Venüs'ün e, bu hattaki kuzey ay düğümüne yaptığı açı, işte ay oğlak döngüsü ve işte bir dolunaya denk gelmesi, e, Güneş'in, Şiron'un ve aynı zamanda Merkür'ün tetiklenmesi ve hani yeni bir ilişki, taze bir ilişki, aynı zamanda e, Cemil Koç'u da beşinci eve yerleştirdiğimizde ma- maalesef Satürn Neptün'den gelen, Güneş'ine gelen, çünkü Güneş'e bir tehdit olmalı buna benzer bir ölüm olması için, e, buna benzer bir açılımla e, olmuş olabilir. Bu dediğim gibi tahmini bir e, doğum haritası ve aynı zamanda tabii ki şunlar önemli bir etki, gökyüzünde e, Merkür tarafından tetiklenmesi gibi bir durum söz konusu. E, Plütonik etkiyi de A S C üzerinden gözlemlediğimizde üç aşağı beş yukarı karşımıza böyle bir sonuç çıkabilir. Benim burada e, tekrar söylüyorum, üzerinde özellikle durduğum Cemil Koç'un üzerine örttüğü e, başka suçların da olabileceği, dediğim gibi karşımızda belki de bir kadınları öldüren, kadınlara zarar veren bir seri katil olabileceğiyle alakalı. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde bunun takibini yapıyor olacağız. E, Aylin'e özellikle buradan Aylin Umutova'ya özellikle teşekkür ediyorum. Hem e, YouTube noktasında bana olan katkılarından dolayı ve bu projenin gelişmesindeki e, ön ayak olması, işte bana e, bilgi pompalaması noktasında ve cesaret vermesi noktasında ona özellikle teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yayınlayacak olduğumuz videoları da takip etmenizi rica ediyorum. Bu videoyu da beğenmenizi, abone olmanızı, hatta önermenizi tekrar ve tekrar rica ediyorum. Dediğim gibi en ufacık bir faydam olursa bu süreç içerisinde gerçeklerin ortaya çıkmasıyla alakalı Ne güzel, benim de içime bir su serpilmiş olur. Çünkü kadın cinayetlerin ardı arkası kesilmiyor. E, zaten hükmü verilmiş bir e, suçtan dolayı ortalıkta dolaşan bir caniden, bir katilden söz ediyoruz. E, dört Temmuz'da hüküm veriliyor ve dokuz Temmuz'da başka bir cinayet işliyor. Bunların hem astrolojik göstergeleri hem de tekrar tekrar hatırlatılması, suçluların gerekli en ağır cezayı görmesi noktasında tekrar tekrar hatırlatılmasıyla alakalı ve dediğim gibi en ufacık bir noktaya ışık tutabilirsem kendi adıma çok sevinirim. Ayşe Tokyaz'a tekrardan rahmet diliyorum. Ailesine bolca sabır diliyorum. Çok zor bir süreç. Umuyorum, umuyorum bundan sonraki e, hayatları daha kolay olur. En azından e, Cemil Koç tutuklanmış vaziyette ama bizim daha çok ayrıntıya ihtiyacımız var. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Zaman sordu, gökyüzü cevapladı. Her doğum gibi her kayıp da bir haritayla başlar. Her yalan bir gezegenin gölgesine saklanır. Sanmayın ki sadece tanıklar konuşur.
Sanmayın ki deliller hep yerde aranır. Gökyüzünde kusursuz bir matematikle yazılmış bir dosya var. Fail malum. Kayıplar, cinayetler,
Sır perdesi ardındaki gerçekler.
Ben o haritayı okuyorum.